Patron bir iş var. Adı de 80 bin 80 bin. Adamlara bak 4-5 tane bayan geliyor. Yurt dışından böyle çekiyor, şöyle çekiyor. Var ya envai çeşit. Çekmediler hiçbir şey olmayacak. Bir iğne kırıyor ya makine.
Evet.
Bırakıyor. Hiçbir şeye dokunmayacaksın.
Ey Allah.
Mesela bankçısı geliyor. Alacak, bulacak, ne yapacak?
O ne biçim iş Hayır.
Yok kadar.
Çekiyor mu?
Bak.
Çekiyor mu lan?
Akşama kadar beni ararım anasını.
Şefi para gibi dövüşüyor.
Vallahi öyle.
Yakın, yakın, yakın plan, yakın plan.
Sen tek ben
Sen bu kızımı öldürüyorsun. Arabayla şey falan
Yakın plan yapın arkadaşlar.
Böyle yap.
Yavaş yavaş tamam mı?
yok abi.
Seni artık gibi biliyorum.
Yok abi seni bir ağır çekimle gitmiş. Beşiktaş bir dakika.
Yakın plan işte, yakın plan. Uzak kalmayın, yakın plan.
Evet. Ben şu anda Ali dövmek üzere.
Bu planı yapabilir miyim?
Döv döv.
Oğlum kendine gel. Mayışıyorsun. Makinede çalışamayacağım. Kalk öyle.
Sana zombi geliyor.
Yok kızım olmaz. Bunu yüzünden oğlum siz de beni tutmaz tamam. Yapmayın.
Tamam. Şuraya çıkma çıkma. Dur lan benim orada işim vardı bir dakika.
Sıra hayvanları.
Ya Batman bu ya.
Aa,